Merhabalar, ben Serhat, hoş geldiniz. Ben Gazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim ve ayrıca amatör olarak da yatırımcılıkla uğraşıyorum. Bir dakika, bir dakika.
Oh, lame as fuck deyip geçme ya. Biraz.
Bu kanalın açılma sebebi şahsen beraber bir yatırımcılık yolculuğuna çıkmak istiyorum. Hem öğrencilik ve bilgisayar mühendisliğiyle harmanlanmış bir şekilde olur diye tahmin ediyorum. Kanalla alakalı belli başlı ana planlarım olsa da genel olarak spontane bir şekilde gitmek istiyorum. Mesela ben yatırımcılıkla alakalı 10 şey biliyorsam bu 10 şeyi sizinle paylaştıktan sonra geri kalan yolculuğu beraber götürmek gibi bir planım var. Peki neden sen diye soracak olursanız bugün yatırım veya finansal okuryazarlık üzerine YouTube'da bir şeyler öğrenmek istediğinizde 10 kişiden 9'u belli bir yaşı geçmiş insanlar oluyor yani. Bence öyle. Yani hani demek istediğim bu konular üzerine alttan alta yetişen yeni nesil olduğunu bilsem de o neslin bence burada bir temsilcisi yok. Yani biliyorum bu çok iddialı bir misyon ama yapabileceksek neden olmasın yani, beraber göreceğiz artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kısa bu video olacak zaten, tanıtım, kanal tanıtım videosu gibi. Bu vesileyle de tanışmış olduk. Kendinize iyi bakın.